Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız, fizik öğretmeni Ergun Hoca. İkinci dersimizde yine sizlerle beraberiz. Bu dersimizin içeriği fiziksel büyüklükler olacak. Sizlerle fiziğin büyüklükleri nelerdir, fiziksel büyüklükleri nelerdir, temel türetilmiş gibi kavramlar üzerinde durup bu dersimizin içeriğini bu şekilde belirlemiş olacağız. Ve her zaman olduğu gibi yine Süper Öğreten Sistem kitabımızdan bir takım içerikler göreceksiniz. Konu anlatımımızı bu sorularla aktivite edip zenginleştirdik. Sizlerle birazdan bu örnekleri zaten paylaştığımda göreceksiniz. Güzel bir konu anlatımı olması dileğiyle dersimize geçiyoruz. Şimdi fiziksel büyüklükler deyince aklımıza ne geliyor sevgili arkadaşlar? Önce biraz bundan bahsetmek istiyorum. Fiziksel büyüklükleri kendi arasında ikiye bölüyoruz. Bunlar temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler olarak iki tane kısma ayrılıyor. Temel büyüklükler nelerdir derseniz tek başına anlamı olan büyüklüklere biz fizikte temel büyüklük adını veriyoruz. Neler bunlar? Birazdan göreceğiz zaten. Önce bunların nedeninden biraz bahsedelim. Neden temel büyüklüklere ihtiyacımız var? Neden böyle bir şey oluşmuş? Biliyorsunuz tüm dünyada bilim yapılıyor. Fizikçiler Afrika'da da olsa, Amerika'da olsa bir takım çalışmalar yaparak günlük hayatımızı kolaylaştırmak için canla başla bir serüven içerisindeler zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Tabi burada asıl olan yapılan çalışmaların standartize edilmesi, yani bütün dünyaca kabul edilebilen sayılarla ve birimlerle ifade edilebilmesidir. Yani Afrika'daki adam da aynı neticeyi buluyor, Amerika'daki de aynı neticeyi buluyor ama bunların birbiriyle kıyaslanması gerekiyor ki bu anlam ifade edebilsin ve benim işime yarayabilsin. Bu anlamda biz temel büyüklük olarak bazı değerleri ön plana çıkartıyoruz. Bunlar zaman içerisinde revize edilmiş. En son 1971'de yanlış hatırlamıyorsam bir toplantıda, Fransa'da yapılan bir toplantıda 7 tane temel büyüklük olmasına karar vermişler. Ondan sonra da herhangi bir güncelleme yapılmamıştır. Şu an bizim bildiğimiz son dakika eğer bir gelişme olmadı ise fizikte 7 tane temel büyüklük vardır. Bunların birazdan dediğim gibi sayısına geleceğiz. Biz temel büyüklükleri tabii Fransızlardan ekol olarak isimlendirdiğimiz için de ekolü Fransa'ya dayandığı için arkadaşlar buna Fransızca bir isim veriyoruz. Le Système International d'Unité bunun tam açılımıdır. Fransızca'da kısacası SI diye de bu isimlendirilebilir. Sistem International anlamına geliyor. Dediğim gibi uluslararası birim sistemi demektir. SI ile kısaltılır ve tüm dünyada bunlar standarttır. 7 tane olarak bilinmektedir. Şimdi diğer sayfaya geçerek bunlarla ilgili çalışmalarımıza başlayabiliriz sevgili arkadaşlar.
Evet, merakla beklediğiniz 7 temel büyüklük şimdi karşınızda. Nelermiş bunlar? Bir tablo oluşturdum ben sevgili arkadaşlar daha öncesinden. Tabloda şunlar var bakın. Temel büyüklükler sırasıyla geliyor. Kütle, uzunluk, zaman, sıcaklık, akım şiddeti, ışık şiddeti ve madde miktarı. Şimdi kütlenin sistem internasyonel, artık kısaca SI diyebilirim buna, birimi kilogramdır. Şimdi kütlenin birçok birimi var. Gram var, kilogram var, ton var. Ama biz SI olarak kilogramı referans alıyoruz. Birim sembolü kg, ölçme aracı eşit kollu terazi. Uzunluk metre ile birimlendirilmiş, birimi metrenin M'si, ölçüm aleti şerit metre. Zaman saniye ile SI birimi olarak seçilmiş, birimi küçükse ölçüm aleti kronometre. Sıcaklık, burada çok karıştırılan bir olayımız var. Sıcaklığın biliyorsunuz Türkiye'deki sembolü Celsius'tur. Ama yurt dışında birçok Avrupa ya da Amerika'da, Avustralya'da, Kanada'da Fahrenheit'le de karşılaşabilirsiniz. Ama sıcaklığın temel birimi ne Celsius ne de Fahrenheit'tir. Kelvin seçilmiş sevgili arkadaşlar. Bu genelde Lord Kelvin'e ithaf edilmiştir. Asıl adı William Thomson olan bu fizik bilgini daha çok gazlarla yapmış olduğu deneylerle biliniyor. Hepinizin bildiği mutlak sıcaklık kavramı ona aittir. İleride zaten çok sık bahsedeceğimiz bir bilim insanıdır kendisi. Sıcaklığın SI birimi Kelvin olacak. En çok karıştırılan burası. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Sembolü Kelvin'in K'si, sıcaklık termometreyle ölçülür. Akım şiddeti amper. Temel büyüklüktür. Birim sembolü büyük A'dır. Ölçü aracı ampermetredir. Işık şiddeti kandeladır arkadaşlar. Kısaltılmışı CD, CD. Fotometre deneyiyle ölçülür. Kandelayı unutursanız da aklınıza candle'dan gelsin. Candle İngilizce'de mum demektir. Kandela da ona atıfta bulunmak için <clears throat> kullanılır. Hatta Türkçe'de geçmiştir. Kandil gecelerindeki amaç oradaki mumlara yapılan ithaftır. En son madde miktarı temel büyüklük olarak kabul edilmiştir. Mol bunun SI birimidir. Birim sembolü moldür. Ölçü aracı yok gördüğünüz gibi. Şimdi bazı kitaplarda ya da bazı derslerde bu temel büyüklükleri akılda tutmanın bir yolu, bir yöntemi var diyorlar. Ve bazı meslektaşlarım şöyle bir kısaltma yapıyor. Öğrencilerin hoşuna gittiği için çok hoşlamasam da size de paylaşayım istiyorum. Bu kısa muz diye şifrelenebiliyor. İşte baş harflerinden oluşturduğumuzda temel büyüklükleri K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman olarak isimlendirilebiliyor. Bu da akılda kalan bir uygulama diye düşünüyorum. Gerekirse bundan da yardımcı alabiliriz. İlerliyorum.
Evet. Şimdi <clears throat> geldik türetilmiş büyüklüklere. Temel büyüklüklerin dışında kalan, dikkat bakın, kalan diğer büyüklüklerdir. Türetilmiş büyüklükler temel büyüklükler kullanılarak ifade edilir. Bunun ucu açık. Temel olmayan her şey türetilmiştir de diyebilirsiniz. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Zaten bir sonraki sayfada da bunlarla ilgili yine bir tabloyla karşılaşacaksınız. Geldi zaten. Bakın şimdi nelermiş bu türetilmiş büyüklüklerimizden bazıları. Birim ve sembollerini şöyle gösterdim. Mesela alan sembolü A, metrekare, birim sembolü metrekare olarak yazılabiliyor. Bir şey yok yani. Kuvvet, işte sürat, güç, enerji, elektrik yükü. Bunların hepsi temel olmadığı için otomatikman ne oluyor? Türetilmiş büyüklük oluyor. Yine bir birimden yine geçmek lazım üzerinden akılda kalsın diye. Kuvvet birimi Newton. Çünkü ilerleyen örneklerde bunlarla karşılaşacaksınız. Sürat metre bölü saniye, güç watt, enerji joule, elektrik yükü kulomb. Enerjinin joule'dan başka birimleri de var. İstenirse buraya istersek tabii kalori de yazabiliriz. İngilizlerin kullandığı bir birim var. İstersek erg de yazılabilir. Ama joule bizim için SI birim karşılığıdır enerji. Evet sevgili arkadaşlar, bu sayfada da temel ve türetilmiş büyüklüklerin ölçü araçlarıyla kıyaslanmasını görüyorsunuz. Bazı ölçü araçları aldım bu sayfaya paylaşmak adına. Bakın şimdi burada bir cetvel görüyorsunuz. Ölçtüğü bir uzunluk, yani ne ölçüyor? Temel bir büyüklüğü ölçüyor. Altta bir eşit kollu terazi görüyorsunuz. Yapılmış olan ölçüm bir kütle ölçümüdür. Temel bir büyüklüğü ölçtüm. Burada bir alan hesaplaması yaptım. Alanı buldum. Alan nasıl büyüklük? Türetilmiş bir büyüklük. Dikdörtgen alanı hesapladım. Bu da bir hız göstergesi. Sürati ölçüyor. İleride hızla süratin farkını zaten konuşacağız. Yeri burası değil. Ölçülen büyüklük önemli. Ne ölçüyor? Türetilmiş büyüklüğü ölçüyoruz. Günlük hayatta bununla ilgili birçok örnek var. Sizler de eğer aklınıza gelirse bunlarla ilgili örneklerle dersi zenginleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İlerliyorum. Evet, şimdi bu kısa anlatımdan sonra öğrendiklerimizi Süper Öğreten Sistem adını verdiğimiz kitaptan içeriklerle zenginleştirdiğimi zaten dersin başında söylemiştim. Şimdi isterseniz bu örnekleri de gündeme getirerek konumuzu pekiştirelim ve biraz daha yol alalım. Soru: fiziksel bilgiler standart birimleri olan nokta nokta cinsinden ifade edilmelidir. Cümlesinde boş bırakılan yere ne gelmeli? Tabi bu standart birimleri referans aldığımıza göre, buraya bir gönderme yaptığımıza göre fiziksel bilgiler arkadaşlar standart birimleri olan temel büyüklüklerle ifade edilmelidir. Doğru cevabımız A seçeneğindeki gibi olmalıdır.
Bu örneğimiz bir açıklayıcı örnekti aynı zamanda. İlerleyelim. Güzel bir tablo var sorumuzda. Temel büyüklüklerle ilgili olarak elde edilen tablo aşağıdaki gibidir. Bakalım şimdi. Temel büyüklükleri zaten demin kullanmıştım. Uzunluk, kütle, zaman, sıcaklık, akım şiddeti, ışık şiddeti, madde miktarı. Karşılarında ölçme araçları, SI birimleri, sembolleri var. Bu soruda 1, 2 ve 3 nolu yerler boş bırakılmış. Tablonun doğru olması adına bu boşluklara ne gelmelidir? Birlikte konuşalım şimdi. Sıcaklık SI birimi Kelvin'di, değil mi? Ölçme aracı nedir arkadaşlar? Termometredir. O zaman birinci boşluğa termometremiz gelecek. İkinci boşluk şerit metre ölçülen nesnenin SI birimi, yani metre olmalı, değil mi? Üçüncü boşlukta da madde miktarının sembolü gelmeli. O da mol olmalı. O zaman bu seçenekleri incelediğimizde termometre, metre ve mol olan tek seçeneğimiz nerede var? D seçeneğinde var deyip cevabımızı bu şekilde işaretliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir soru. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum bunun. Yukarıda verilen önermelerden hangileri doğrudur? Yukarıda hangi önermeler verilmiş? 1. Kuvvet ve ağırlık gibi büyüklükler dinamometre ile ölçülür. Evet, bu bir bilgi. Dinamometre sevgili arkadaşlar kuvvet ölçer. Ağırlık da bir kuvvet olduğuna göre her ikisini ölçen araçlarımız dinamometre olabilir. Dinamometre içerisinde yayların bulunduğu esneyebilen bir özelliği, esneyebilen özelliğine dayalı bir çalışma prensibi olan bir araçtır. Halk arasında buna yaylı el kantarı deniyor zaten. Bu önerme doğru. İkinci önermemiz kütle eşit kollu teraziyle ölçülür. Evet, bunu zaten az önce anlatımda da konuşmuştuk. Akım ampermetre ile ölçülür. Bu da doğru bilgidir. Yani 3 önermeyi de doğru kabul ediyorum. Cevap E seçeneğidir diyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuz var. Fizik öğretmeni Elif Hanım öğrencilerine fiziksel bir büyüklüğü tanıtıyor ve bu özelliklerini anlatıyor. Sonra da bu büyüklüğün kalorimetre kabıyla hesaplanabileceğini söyleyerek SI'daki birimi tahtaya yazıyor. Buna göre anlatılan bu büyüklük ve SI birimi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşlar, kalorimetre kabıyla ölçülen büyüklük ısıdır. Genelde öğrenci arkadaşlarımız ısı ve sıcaklık kavramını birbiriyle karıştırmaktalar. Ben bu soruyu bunun için buraya aldım. Kavramı karıştırmak olgusunun önüne geçmek istiyorum. Isı kalorimetre ile ölçülen bir büyüklüktür ama sıcaklık termometre ile ölçülen büyüklüktür. Dolayısıyla kalorimetre ile ölçülen büyüklük ısı olacak. Isının birçok birimi var. Bir tanesi kalori, ısı birimidir. Isı aynı zamanda enerji birimidir. Bizden SI birimi istendiği için arkadaşlar ısının SI birimi, yani enerjinin SI birimini kullanacaksınız. Yani Joule'ü seçeceksiniz. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneğindeki gibi olmalıdır diyorum.
Evet. Yeni bir soru. Aşağıda verilen ölçüm araçlarından hangisi türetilmiş bir büyüklüğü ölçer? Türetilmiş bir büyüklük, yani temel olmayan bir büyüklük demek anlamına gelir. Tek tek inceleyelim. Ampermetre temel büyüklük, termometre temel büyüklüğü ölçer. Özür dilerim. Ampermetre temel büyüklüğü ölçer. Termometre temel büyüklüğü ölçer. Kronometre temel büyüklük ölçer. Eşit kollu terazi de temel büyüklük ölçer. Ama manometre basınç ölçer sevgili arkadaşlar. Basınç dediğimiz fiziksel büyüklüğümüz türetilmiş bir büyüklüktür. Dolayısıyla temel büyüklük değildir. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneğindeki gibi olmalıdır. Evet. Yine temel büyüklük birim karşılaştırma sorusu. Yukarıdakilerden hangileri temel büyüklüklerden birinin birimidir? Hatırlayalım. Metre temel büyüklük. Newton türetilmiş bir büyüklük. Joule enerji türetilmiş büyüklük. Saniye zaman temel büyüklük. Amper akım temel büyüklük. Dolayısıyla temel büyüklükler sorgulandığı için 1, 4 ve 5 bizim aradığımız doğru cevaptır. Yani D seçeneğinde verilmiş olan cevaptır. Evet. Aşağıdaki ölçü aletlerinin hangisi türetilmiş bir büyüklüğü ölçmektedir? Dikkat edilmesi gereken bir soru. Karıştırılabiliyor arkadaşlar. Ölçü aletlerini yine gözümüzün önüne getirelim. Dinamometre az önce de örnekte çıkmıştı karşımıza. Ne ölçer? Kuvvet ölçer. Kuvvet nasıl bir büyüklük? Temel mi türetilmiş mi? Tabii ki de türetilmiş büyüklük. Cevabı A'ya koydum. Diğerlerini hatırlatmak için üstüne geçmek istiyorum. Termometre sıcaklık ölçüyor. Yani temel büyüklük. Eşit kollu terazi kütle ölçer, temel büyüklük. Ampermetre akım ölçer, temel büyüklük. Fotometre ışık şiddetini ölçer. O da temel bir büyüklüktür diyorum. Cevap A seçeneğindeki gibi olmalıdır. Evet, bir eşleştirme sorusu. Tuzak sorulardan bir tanesi. Yukarıda verilen fiziksel büyüklükler oklar yardımıyla SI'daki birimlerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Hız birimi metre bölü saniye olan büyüklüğümüz nereye gidiyor? Şu kısma gitsin. Uzunluk birimi metre olan bir büyüklük buraya gidiyor. Işık şiddeti birimi kandela olan büyüklük, o da buraya gidiyor. O zaman bu eşleştirmeye göre doğru cevabımız E seçeneğindeki gibi olmalıdır diyorum.
Evet, yine bir <clears throat> eşleştirme sorusu, daha doğrusu bir önerme sorusu var. Önce soru kalıbını okuyorum. Yukarıda verilen ölçüm aracı ve ölçülen nicelik eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Siz de bu arada soruyu çözüyorsunuz diye iki saniye beklemek istiyorum arkadaşlar. Siz de bir inceleyin diye soruyu. Ben de bu arada içimden sesli düşüneyim. Nasıl oluyorsa artık. Ölçüm aracı termometre, eşit kollu terazi, ampermetre. Ölçülen nicelik ısı, kütle, akım şiddeti. Eşleştireyim. Termometre ısı demiş. Bu eşleştirme yanlış değil mi arkadaşlar? Birkaç örnek öncesinde bu konuştuğumuz bir bölüm zaten. Termometre temel bir büyüklük olan sıcaklığı ölçüyor. Doğal olarak ısıyı ölçmez. Bu yanlış bir eşleştirme. Eşit kollu terazi kütle ölçer. Doğru eşleştirme. Ampermetre akım şiddeti doğru eşleştirme. Hangileri doğrudur? 2 ve 3 doğrudur. Bazen tuzak olsun diye hangileri yanlıştır da diye soru gelebilir. Bu da bizim dikkatimizi ölçer bir sorudur. Dikkat etmek gerekiyor. Soru kolay da olsa soru kalıplarını ihmal etmemek lazım. Evet. Yine kolay bir soru. Artık bu sorular çerez niyetine hızlı çözülebilir. Aşağıda verilen ölçüm aletlerinden hangisi türetilmiş bir büyüklüğü ölçer? Türetilmiş bir büyüklük ölçeceğiz. Yani temel büyüklüğü ölçmeyecek bir büyüklük arıyoruz. Terazi temel büyüklük ölçer. Kronometre temel büyüklük ölçer. Termometre temel büyüklük ölçer. Ampermetre temel büyüklük ölçer. Barometre ne ölçer? Basıncı ölçer. Az önce de hatırlarsanız bir örnekte basınçtan bahsetmiştik. Orada manometre demiştik. Burada barometre demiştik. Bu barometre, manometre sonuçta basınç ölçen araçlardır. Basınç da türetilmiş bir büyüklüktür. Bunu vurgulamamızın sebebi çok sık karşılaştığımız için arkadaşlar. Yoksa konunun zorluğu ile ilgili bir durum söz konusu değil. Çok sık sorulan sorulardan bir tanesidir bu. Onun için sıklıkla vurgulamak doğru bir hamle diye düşünüyorum. Evet. Devam edelim. Güzel bir soru. Çok sevdiğim bir soru tipidir bu. Fiziksel nicelikleri ikiye bölmüş yazar. İkiye ayırmış. Temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler olarak. Aşağıda da etkinlik yapacağız bir tane. Boş bırakılan kutulara hangilerini koyarsak etkinlik doğru yapılmıştır diye soruyor bize. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Ters köşe olmayalım. Şimdi temel büyüklükler 7 taneydi değil mi? Evet. 1 2'ye ne gelecek? Seçeneklere baktığımızda ışık şiddeti uzunluk gelebilir değil mi? Bu gelebilir.
Elektrik yükü uzunluk da gelebilir. Madde miktarı zaman da gelebilir. Yani A şıkkın 1'de bayağı bir çeldirici var yani. Bu da pardon. Bu da gelebilir. Bu da gelebilir. Bu da gelebilir. Değil mi? Sanırım cevabı şuradan bulmaya çalışacağız. 3'ten bakalım. 3 ve 4'e bakalım. Türetilmiş büyüklüklerimiz nelerdir? Sıcaklık, güç, biri türetilmiş, biri temel. Kuvvet, basınç, ikisi de bunların türetilmiş büyüklüktür. Evet. Kütle, hız, biri temel, biri türetilmiş. Zaman, kuvvet, biri temel, biri türetilmiş. Uzunluk, sıcaklık, ikisi de temel büyüklük. Türetilmiş değil. O zaman şimdi seçim yapıyorum sevgili arkadaşlar. Bana 30 saniye müsaade edin. 1 ile 2'ye ne gelecek? Madde miktarı zaman gelse uzunluk sıcaklık olmuyor. O zaman seçimi sevgili arkadaşlar nereden yana kullanıyorum? B'den yana kullanıyorum. B seçeneğinde görüyorsunuz. Bir ışık şiddeti, iki uzunluk, temel büyüklük, kuvvet ve basınçta türetilmiş büyüklük. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyunca sanırım etkinliği doğru yapmış oluyorum. B seçeneği bu anlamda doğru cevaptır. Güzel bir soru. Teşekkür ediyoruz yazan arkadaşlar. Geçiyorum. Yani kendime. Evet, ilerleyelim. İşte güzel bir soru daha. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir olgu var. Bakalım fark edebilecek miyiz? Yukarıda verilen bilgilerden hangileri kütleye aittir? Şimdi dünyanın merkezinde sıfırdır. Önemli bir ayrıntı. Bize fikir verdi. Birazdan paylaşacağım sizlerle ne olduğunu. Dinamometreyle ölçülür. Uluslararası birim sisteminde yani sistem internasyonel birimi kilogramdır. Şimdi kütle ilerleyen konularda zaten karşımıza çıkacağı için şimdi de söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Kütle madde miktarıdır. Uzayın her yerinde sabittir diye bir fix cümlemiz var. Dünyanın merkezinde sıfır olması imkansız. O zaman dünyanın merkezinde sıfır olan şey kütle değildir. Ne olur? Ağırlık olabilir. Çünkü dünyanın merkezinde çekim yoktur. Doğal olarak ağırlık sıfırdır. Ağırlığa bir gönderme var burada. Kütleye değil. O zaman bu kütleye ait bir örnek olamaz. Bize kütleye ait olan soruluyor. Dinamometre ölçülen ağırlıktır. Kütle değildir. Bu da kütleye ait bir örnek değildir. Kütleye ait bir özellik değildir. Ne kaldı geriye? Birim sistemindeki birimi kaldı. Kilogram kütlenin SI birimidir. Yani cevap C seçeneğindeki gibi olmalıdır diyorum. Burayı bir daha hatırlatayım sevgili arkadaşlar. Dünyanın merkezine inebilseydik, hayalen de inebiliriz. Dünyanın merkezinde çekim ivmemiz G sıfırdır. Yani dünyanın merkezine inebilseydik ağırlıksız bir duruma sahip olacaktık. Tabi bu teorik bir arkadaş. Teorik bir olgu. Fizikçiler sever böyle şeyleri. Hayalimizde yolculuk yaparak dünyanın merkezine inseydik diye başlayan cümleler çok sık karşılaştığımız cümlelerdir.
Evet. Yine bir tablo sorusuyla karşı karşıyayız. Ne istenmiş? Önce soruyu dikkatlice okuyorum. Aşağıdaki tabloda bazı türetilmiş büyüklükler ve uluslararası birim sistemindeki birimleri verilmiştir diye vurgulanmış. Evet. Şimdi nelermiş bunlar? Türetilmiş büyüklükler bu tabloda yer alıyor. Burada da birimleri. Boşluklar görüyorsunuz. Boşlukları dolduralım. Hadi dolduralım. Şimdi türetilmiş büyüklük enerji bir yerine gelecek. Enerjinin birimi gelecek. Enerjinin SI birimi Joule. Eyvallah. 2'den oldu şimdi. Bakalım SI birimi yazılmış ama ne olduğu yazılmamış. Kilogram metre bölü saniye kare olan SI birimi nedir? Bir tüyo vereyim size arkadaşlar. F eşittir MA ifadesinde M kütledir, kilogramdır, birimi A ivmedir, birimi metre bölü saniye karedir. Dolayısıyla kilogram metre bölü saniye kare kuvvet birimidir. Dolayısıyla 2'ye kuvvet gelmeli. Kuvvetin K'sini yazdım. Akımın birimi de zaten amper. O zaman öyle bir seçenek arıyoruz ki Joule kuvvet amper olarak ifade edilen bir seçenek doğru cevaptır. Yani A'dır. İlerleyelim. Yine bir tablo, eşleştirme sorusu. Diyor ki yukarıda verilen fiziksel büyüklükler ile karşılarına SI birimleri verilmiştir. Bunlar birbiriyle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi ağırlık neydi? Kuvvetti. Değil mi? Birimi Newton. Newton'a gönderdim bunu. Elektrik yükünün birimi Coulomb'dur arkadaşlar. Tamam. Elektrik akımının birimi amperdir. Yükün birimi Coulomb'dur. Akım temel büyüklüktür ama elektrik yükü türetilmiş büyüklüktür. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Gerçi o burada soruluyor ama ileride çıkacak karşımıza. Sıcaklığın birimi de Kelvin olarak yazılabilir. O zaman bu eşleştirmeye baktığımızda hangi eşleştirme doğru yapılmış seçenekleri inceliyoruz. Ve doğru cevabın ne olduğunu görüyoruz. C. Değil mi? Bir daha kontrol edeyim. Yanlış bir şey yapmayayım. Doğru, doğru, doğru. Evet arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet. Bir basketbol salonunda oynanan maçta sporcular 10 dakikadan oluşan periyotlarla maçı tamamladıklarında yaklaşık 3 kilometre koşarak topla oynama süreleri ortalama 120 saniye olarak ölçülüyor. Birimlerin dikkate alınması için altlarını çiziyorum.
Salonun sıcaklığının yaklaşık 20 derece Celsius dolaylarında olması boy ortalaması 1.92 metre olan sporcuların sağlığı için önemli bir faktördür. Böyle bir cümle var. Böyle bir paragraf yazılmış. Yukarıdaki paragrafta kullanılan fiziksel büyüklüklerden hangilerinin birimi uluslararası birim sistemi SI'ye uygun olarak verilmiştir? Şimdi birimleri tek tek hatırlayalım. Zaman birimi dakika olarak verilmiş burada. O zaman oynanan maçtaki koşma periyotları ya da sporcuların 10 dakikadan oluşan maçı oynama periyotları dakika cinsinden geldiği için bu SI birimi değil. Kilometre de SI birimi değil. Ama saniye SI birimi, derece Celsius SI birimi değil ama 1.92 metre uzunluk SI birimde verilmiş. Hangileri SI birimdedir diye sorgulandığı için tek tek seçiyorum arkadaşlar aralarından. Bu basketbolcuların uzunlukları ve ortalama hareket süreleri SI birimde verilmiş. Buna göre seçenekleri araştırdığımda doğru cevabın E'de olduğunu görüyorum, değil mi? Sporcuların boyları ve topla oynama sürelerinin hepsinde birimleri SI'daki gibidir diyorum ve doğru cevaba E diyorum. Evet arkadaşlar, yine güzel bir soruyla ilerleyelim. Soru şöyle. Fizikteki büyüklükler ölçülürken farklı birim sistemlerinden yararlanılmaktadır. Buna göre 1, 2, 3 ile yapılan ölçümlerden hangileri uluslararası birim sisteminde ifade edilmiştir? Bu sınavda çıkan bir sorunun benzeri denilebilir arkadaşlar. Onu referans alarak hazırlanmış bir sorudur. Şimdi 1, 2, 3'teki ölçümleri inceleyelim. Odanın sıcaklığı 14 derece Celsius'tur. Buradaki derece Celsius SI birimde değildir. Çünkü Kelvin değil. Efe'nin boyu 1.75 metre. Bu SI birimdeki bir ölçüme göndermedir. Elif'in kütlesi 44 kilogramdır. Kilogram da yine bir SI birim ölçümüdür. Hangilerinde SI kullanılmıştır dediği için Efe'nin boyu ve Elif'in kütlesi SI ölçümleridir. Sıcaklık SI ölçümü değildir. Bundan dolayı doğru cevap 2 ve 3 olmalıdır. Yani E seçeneğidir doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili son örneğimiz. Güzel bir örnekle sonlandırmak istiyorum. Önce soruyu okuyalım. Doğu batı doğrultusunda hareket eden araçlardan X batıya doğru 20 km bölü saat, Y ise doğuya doğru 50 km bölü saat hızla hareket etmektedir. Hava sıcaklığının 18 derece Celsius olduğu bir günde araçlar 5 saat boyunca yol aldıktan sonra mola veriyorlar. Bu metinde kullanılan fiziksel büyüklükler ve birimlere ilgili olarak hangileri doğrudur? Yargıları okuyalım ve karşılarına ifade edelim doğru yanlış olduklarını. Araçların hızı vektörel büyüklüktür. Evet.
Araçların hızını belirtirken yönü de işin içine kattığı için vektörel büyüklük olması doğrudur. Bu arada vektörel kısımlarını ileride bir sonraki derste konuşacağız. Ama yeri gelmişken de söylemiş olalım. Sıcaklık ve zaman birimleri uluslararası birim sistemine uygun mudur? Bakalım sıcaklık ne verildi? Celsius. Hayır, uygun değil. Zaman ne verildi? 5 saat. Bu da SI'ye uygun değil. İkinci yargı patladı. Bir doğru bu arada. Hız türetilmiş büyüklüktür. Evet, hız türetilmiş büyüklüktür. Kilometre bölü saat bile olsa yine hızı türetilmiş olarak algılayacağız. Hangileri doğrudur? 1 ve 3 doğrudur. Cevap E seçeneğindeki gibi olmalıdır. Evet arkadaşlar, bir dersimiz daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine her zamanki gibi sizlere önerim sık tekrar, bol tekrar ve istikrar. Bir sonraki derse kadar, görüşünce kadar iyi dersler. Görüşmek üzere.